Merhaba arkadaşlar, Meccanen'e hoş geldiniz. Yine bir canlı yayın tadında ee, bir video ile karşınızdayım. Şimdi arkadaşlar, bir önceki videoda hatırlarsınız bu rakiple oynamıştım ve hiçbir güçlendirme yapmamıştık. Bir şeyler olmuş. seksen dokuz dakika üç sıfır bitmiş. Son saniyesine yetişebildik. Bunların hiçbirine veremedik. Bu sefer dediğim gibi ee, şey yaptım. Maç öncesinde bir şeyler hazırlamıştım. Aynı taktikle çıkacaktım karşıya ama zaten o da yani aynı taktikle çıkmamış. Bir şeyler olmuş oyunda. Ben de bilmiyorum. Şimdi hemen beraber bakacağız. Geri alalım bakalım. Ne olmuş? Ne bitmiş? seksen dokuz. Yani bitti maçta zaten. Evet, üç sıfıra bağlamışız. Bildiğiniz gibi bir önceki maç üç birdi. Karabulut oyuna girdiğine göre bizden biri kırmızı kart gördü veya kırmızı kart demişim. Sakatlandı. Şimdi birazdan maç yorumunu alalım en azından. Ne olmuş, ne bitmiş maç sonu. En azından rakibin de gelmediğini anlıyoruz şu taraftar bölümünden diyelim hemen. Evet, daha maçın başında benim oyuncum sakatlanmış. Yidigar sağ kanat oyuncum. Ben bunu hazırlamamıştım açıkçası. Ben bunu antrenmanda kullandığım için çok kötüydü. Karabulut gördüğünüz gibi zaten fiziksel anlamda düşük. Evet, yirmi dokuz dakikada İpek atmış M C'miz. M L A M L'nin pasıyla. Sonra otuz sekizde Tuncel yapmış. Bir, evet. Sonra da İpek'in yine pasıyla Ulma atmış. Çünkü zaten ortadan oynuyorduk. En son öyle bırakmıştım. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Rakip de ikimizde de birer tane kişi sakatlanmış gördüğünüz gibi. Ben bu maç öncesi Jose Mourinho desteği yapmıştım. Rakip yine ortalarda yok. Hatırlarsanız rakip de Ürdünlüydü zannedersem. Öyle hatırlıyorum yani. Evet, Ürdünlü. Amman Ürdün. Evet, böyle bir arkadaştı. Geçmiş olsun diyeyim. Hatta böyle bir şey yapmış. Yani bir, iki, iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Yani böyle değişik bir dizilişle ortaya çıkmış. Bilmiyorum bundan önce kart cezası falan mı vardı, ne vardı bilmiyorum. Ama bir öncekinden biraz farklı. Orta sahayı daha önce farklı yapmıştı. E, velhasıl o maçın, o videonun devamı olsun diye söylemiştim ben. Yetişemedik. Kusura bakmayın. E, yani keşke onu çekseydik. Neyse hemen şu ben sakatlanan oyuncuyu iyileştireyim öncelikle. Neyse, kupada velhasıl arkadaşlar bu şekilde devam ediyoruz. Bir önceki maçı biliyorsunuz. Videoyu çekmiştim.
Hemen. Ha, bu arada takım oyunu bildiğiniz gibi on altı, on iki, on altı, on dört yapmıştım. Şimdi şunu da kondisyonu da veriyorum. Hepsini, yani üçünü on altı yaptık. Savunma sadece on iki kaldı. Neden olduğunu söylemiştim size. Çünkü savunma antrenmanı verip, verip e, maçlar bittikten sonra veya oyunlar, e, ilgili antrenmanlar bittikten sonra savunma antrenmanını tekrar veriyorum. Savunmayla beraber artan puanı da diğerlerine paylaştırıyorum demiştim. Ee, öyle bir tane geldi. Gördüğünüz gibi bunu kondisyona verdik. Hayırlısı şimdi bundan sonra tekrar savunma antrenmanları yapıp bu sefer yani çok ihtiyacım yok ama hücuma on sekiz yapabilirim. Topa sahip olma veya kondisyonu on sekiz yapabilirim. Hayırlısıyla. Ama buradaki ilk hedefim hücum olacaktır. Ama dedim, topa sahip olma da olabilir. Yani duruma göre bakacağız. Ee, ki bunun öncesinde mesela neden onu yapabilirim diye söylüyorum. Çünkü şu an antrenmanlarda arkadaşlar şöyle bir e, dehşet güzel, pardon yanlış oldu affedersiniz. Alıştırmalarda şurada takım oyununda arkadaşlar bir sarı geldi ki gördüğünüz gibi iki çarpı iki yüz seksen çok zor. Ee, yani hücum arkadaşlar on altı değil on sekiz yirmi falan olsa yani şu an hepsine basar yani. O yüzden bu çok çok önemli. Bunu kullanacağım. Tabii otomatikman e, takım oyunu çarpanı kondisyon içinde altmış iyi yani. Bunlar duruyor. Dediğim gibi bugün bir iki tanesini kullandım. İki tanesini kullandım. E, amacım e, gördüğünüz gibi takım oyunu. Hatta göstereyim onun antrenmanında. Hemen raporlardan. Bakın bugün şu ikisini de oynattım bu maç öncesinde. Şöyle göstereyim. Hatta şöyle mi yapsam? Daha güzel gözükecek. Gördüğünüz gibi hücum ve e, şeyi, kondisyonu ikisini de yükselttik güzel bir şekilde. Onlardan birini on altıya, birini on dörde çıkarttık ki bu güzel oldu yani. İnşallah hayırlısıyla bakalım. E, sonrasında diğer normal antrenmanlarla da onu on iki, onu da on altı yaptık. Dediğim gibi no, diğerlerine normal antrenmanlar verdim. Tabii bu antrenmanlarda ufak ufak şöyle gördüğünüz gibi şuradakini ve şuradakini kullandık. Şöyle göstereyim hatta. Gördüğünüz gibi on iki, on dört, on altı. Gördüğünüz gibi bu antrenman tek başına yetti zaten. Bunun içerisinde elbette e, takım oyunu formu arttırıcılarını şuradaki, buradaki, şuradakileri yani buradan arkadaşlar sarı sarı kullandık. Neyse güzel oldu. Hayırlısıyla bakalım bugünkü kupa engelini aşmış olduk. Hatta şöyle bir pardon elitlikte de iyi durumdayız. üç bir üç sıfır ile geçtik. Şimdi bu takımla oynuyoruz çeyrek finalde. yüz iki nokta üç gücünde. Yani deminki doksandı. Bu da yüz iki gücünde. Bakalım. yüz iki gücü diyoruz ama bakalım. Aha.
Bir tane canavar koymuş. Bitiricilik üç yüzde. Güzel. Top sürme yüz seksen, iki yüz. Güzel. Ha, Homolka. Güzel. Diğer bir tane S T var. A M R var. A M L var. Bunlar iyi. Yani keyifli bir maç olacak arkadaşlar. Bakalım. Güzel. Defansta kim var şöyle? Güzel. Defansı da güzel. Dörtlü defans. iki orta saha, iki M C ile oynuyor. A M L, A M R. iki S T'yi karışık oynatıyor ki mantıklı da yapıyor yani. Bir fırsatçı. Bu da bakalım şöyle birebir golcü. Güzel. Yani bu işin hamallığını yapıyor S T. Homolka da malı götürüyor. Güzel. bir doksan üç boyu da varmış maşallah. Neyse yani hani kıskanmıyoruz canım. Yani yanlış anlamayın. Bizde de fena değiller. Ben yani hayırlısı bakalım. Bir sonraki maç güzel olacak. Hayırlısı. Ulman'ın, e, Tuncel'in bunlar çok öyle aşırı gelişmiş oyuncular değil ama yine iyiler arkadaşlar bunlar da. Ulma da bu şekilde. Bu da gördüğünüz gibi çok iyi değil ama idare ediyor. Bu noktada işte diğer bir tane Cunning, Cunningham diye bir oyuncum var. Geçen sezon etkinlikten gelmişti. Bu da ihtiyaç olduğu zaman destek verecek bir pozisyonda. Bakalım yani şu an forvet hattı rakibin çok daha güçlü. Yani aşırı derecede güçlü. Ee, bakacağız artık duruma göre. Bunlarda çok öyle iş yok. Yani fena değil. Bakın becerileri güzel. Sıkıntı yok ama mesela oyun tarzının olmaması otomatikman takıma girmesini zorlaştırıyor. Çift ayak bir yetmiş altı bunların hepsi çok güzel. Ama dediğim gibi oyun tarzı olmaması kötü. Neyse. Velhasıl arkadaşlar bugünkü e, kısa videomuz burada sona eriyor diyelim. Akşamleyin ligde güzel bir maçımız var. İnşallah bunu da atlatırsak ligde bakalım. Şu an ligde de e, prizsiz ilerliyoruz hayırlısıyla. E, bu da gördüğünüz gibi altıncı sıradaki takımla oynuyoruz. No pay no play. Vay, para yok. Oyun yok. Güzel. Değişik bir takımmış. Tayland'daymış bir de. Güzel. Hoşuma gitti ismi. <laughs> Evet. Şimdi arkadaşlar bakalım görelim. Ne zaman ne şekilde nasıl olacak. Ee, hafta sonunda bu arada onu da söyleyeyim. İnşallah güzel bir canlı yayın ayarlamaya çalışacağım. Ee, bir aksilik olmazsa cuma veya cumartesi akşamı ki günün içerisinde e, ya bir videoyla ya da bir küçük e, mesajla kanala abone olursanız, üye olursanız elbette direkt mesajlar gelecektir size. Bildirimleri de açmayı unutmayın ki e, canlı yayından haberiniz olsun, hayırlısıyla yazacağım inşallah.
Veya video atarım. Ama e, cuma veya cumartesi günü hangi günse mutlaka belirtirim inşallah. Evet, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sağlık, sıhhat, afiyetle diyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Yani tabii bu videoyu gündüz diyorsanız iyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.